Konumuz how to wear ankle jean, yani bilek hizasında biten jeanleri nasıl kombinlemeliyiz? Merhaba, ben Sinem Woodcraft, kişisel stil danışmanıyım. Öncelikle boyuna dikkat edin arkadaşlar. Bilek hizasında bitmesi önemli. Ayakkabıyı kesmesin bu ankle jeanler. Ee, ve giyerken burada gördüğünüz gibi görünmez bir çorapla, yani sandaletinizi, babetinizi ve spor ayakkabınızı giyebilirsiniz. Çorapla da tercih edebilirsiniz ama çorapla e, kombin yapmayı beceremiyorsanız daha güvenli bölgede kalarak görünmez çorapları tercih etmenizi öneririm. Fakat daha stil sahibi olacağım da diyorsanız e, burada gördüğünüz gibi ayakkabıyla aynı renk çoraplar, belki de renkli çorapları tercih ederek yine kombin yapabilirsiniz. Burada da bir e, bu senenin trendi bot shoes'u görüyoruz gördüğünüz üzere. E, benim yine sevdiğim bir uyarlama, daha yüksek uzun e, ayakkabılarla bu ankle jeanleri kombinleyebilirsiniz. Burada Converse'ü gördük, burada da bir botu gördük. Dikkat edin, çorap gözükmüyor. Aynen e, botun bittiği yerde bitiyor çorap. Bu önemli bir detay. E, ya da burada dediğim gibi daha temiz bir görüntü elde etmek için hiç çorapsız giyerek daha garantici olabilirsiniz. Daha fazla stil ve alışveriş tüyosu için beni takip edin. Sevgiler.